Olmaz yaresi ilk mehabbeti. Olmaz yaresi ilk mehabbeti.
Hoş geldiniz.
Bana ilaç vermeniz için geldim.
Niçin?
Panik atak.
Durun bakın, bir acele etmeyin. Belki terapiyle çözülür, ilaca ihtiyaç duymayız.
Annen şunu demiş falan, bunlarla uğraşamam doktor. Ver bana bir ilaç gideyim.
Terapi yapmadan ilaç yazmam mümkün değil. Terapinizi de ben yapamam, eşinizle olan ilişkim yüzünden.
Ben de başka birine giderim o zaman.
Kazım Bey, belki de Nermin Hanım için faydalanırım sizden. Yani kendisi çok kapalı, ona ulaşamıyorum. Sizden değil, ondan konuşuruz. Hem böylelikle sizi de anlamaya çalışırım, yönlendirmeye çalışırım. Terapistiniz olmayacağıma göre bu görüşmeyi yapmamızda bir sakınca yok.
Böyle bir usul mü var?
Eczaneye gelir gibi ilaç istemek gibi bir usul de yok açıkçası.
Karımın dedikodusunu yapacak olsaydım anneme giderdim.
Eşinizle annenizin arası daha iyi diye biliyorum. Yani size göre. Sizin daha kötü.
Başka ne biliyoruz?
Neden burada olduğunuzu?
Nedenmiş?
İhtiyacınız olduğu için. Sıkıntı yokmuş gibi davranmak sizi hafifletmeyecek. Siz bir insansınız. Tüm kudretinize rağmen bir insansınız. Bence buyurun oturun konuşalım.
Neden konuşmak istiyorsunuz?
Bana bir şikayetle geldiniz, öyle değil mi?
Size güvenmiyorum. Sağ ol Mehmet.
Şirkete mi geçiyoruz efendim?
Sahilden gidelim. Bugün cumartesi. Güzel olur. Ben en çok cumartesi sabahlarını severim Mehmet. Sen?
Cihangir sen ne değişik bir adamsın ya. 2 saattir elinde telefon var. Ha? İnsan abisine bir nasılsın der.
Herkesin elinde telefon var. Senin niye yok? Ne yapıyorsun mesela? Mal gibi duvara mı bakıyorsun?
Doğru düzgün konuşmalı falan ne demek?
Seni dinliyorum abi. Nasılsın? Ellerini temiz mi? Yıka istersen.
Abim seni niye çağırdı?
İşleri kime bırakacak? Onun telaşında.
Oğlum sen işten güçten ne anlarsın?
Sakin ol şampiyon. Sen yokken biz de büyüdük biraz.
Ne planlıyorsun mesela?
Şirketi genişletmek mesela.
Hadi be. Kârı da artıracak mısın?
Komiğine mi gitti?
Konsantrasyon süresi 0-7 yaş olan bir insansın Cihangir. Nasıl şirket yöneteceksin sen? Ha?
Ona abim karar verecek de... Senin bu avcı tavrın hiç hoşuma gitmedi. İktidarımda değerlendireceğim.
Vay be! Kurmaylarıma bak. Oturun oturun. Ulan be, bu güzel havada içeri tıkıldık ha. Bilseydim sizi dışarıda bir yere çağırırdım.
Ferran Restoran'da müthiş bir teras var. Muhakkak gidelim. Hatta Ahmet abim de nişanlısını çağırsın.
Ne demek o?
Öyle biri varmış.
Sen nereden biliyorsun?
Ya sen evlatlık mısın? Bizim ailede hangi bilgi kendine saklanır?
Kısa keseceğim. Politika meselesi yüzünden bu şirkette olan organik bağımı kesmek zorundayım. Burayı taşıyacak birisine ihtiyacım var. İkinizden birine. Ama bu aynı anda ikiniz de burada olacaksınız demek.
O nasıl bir model?
Model.
Ne?
Hı, komik geldi. Model.
ZKS işi sonuçlandıktan sonra yeni CEO'yu açıklayacağım.
Yani bizi birbirimize mi denetlettireceksin?
Ortak çalışmanın adı bu mu olmuş?
Sen bu şirkette tam olarak ne yapıyorsun?
Arkadaşa bir anlatır mısın abi rica etsem?
Bu tonu istemiyorum. Hepimizi bu ülkenin en kuvvetli ailesi yapmak için yola çıkıyorum. Aklınızı başınıza alın.
Söyleyecek başka bir şeyin yoksa...
Hayırdır?
Ben bu işin okulunu okudum abi. Dünya devleriyle çalıştım. Cihangir'le aynı cümlenin içinde anılmak bile kalbimi kırıyor.
Dünya devleri mi dedim?
Ben ne demek istediğini anladım. İzin verirsen biraz düşüneyim.
Konuşuruz koçum.
Ya bu nasıl bir kibir ya?
Bu Ferah işini unut. Bar, gece hayatı, içki beni siyasete sıkıntıya sokar.
Abi hayalim benim o, yapma ne olursun.
Bu hayalden vazgeç. Sen de ZKS işine konsantre ol. O firma bu şirketin geleceğini belirler. İnsanların hayatını kurtarmak mı? Yoksa hayal bile edemeyeceğin güç ve para kazanmak mı?
Kesinlikle ikincisi derim. Abi benim koltuk çok rahat. Ama senin koltuğun altında çok sır var. Neyse. Sen en doğru kararı verirsin zaten. Ben gidiyorum. Az önce Ahmet çıktı Zafer. Gördün mü?
Kazım Bey hoş geldiniz. Beklerken bir şeyler içmek ister misiniz?
İyiyim böyle, teşekkür ederim.
Tamamdır.
Benim oğlum büyüyecek. Kurtaracak bizi bu sefaletten. Bu evden, bu fakirlikten. Kurtaracaksın değil mi oğlum anneni?
Kurtaracağım anne.
Sen benim en sevdiğim oğlumsun. Bunu sakın diğerlerine söyleme. Sen benim ilk göz ağrımsın.
Aa, bu ne güzel sürpriz.
Aç mısın?
Hayır.
10 yaşında olmalısın burada.
Hepimize ayrı ayrı sen benim en sevdiğim oğlumsun diyordun.
Neler hatırlıyorsun hem de yalan yanlış.
Herkese yatırımını yapıyordun ki kim başarılı olursa belli olmaz. <laughs> Ama hakkını teslim ediyorum. Akıllıca.
Bunları söylemeye mi geldin?
Tunç'u ZKS işinden uzak durmaya ikna etmeni istiyorum.
Neden dinlesin ki beni?
Hangimiz dinlemedik ki?
Sen benden böyle bir şey istemezsin. Bu işin diğerlerinden farkı ne? Hı?
Bu ailenin geleceği büyük ölçüde bu işe bağlı.
Bu aile dediğinde içinde ben de var mıyım?
Pazarlıklara başladık öyle değil mi?
Kendi oğlumla mı? Ölmeyi tercih ederim.
Sizinle pazarlık bir ömre yayılır Berrin Hanım. Tunç vazgeçerse kurulacak konsorsiyumda hissen olacak.
Seni ne kadar sevdim hiç anlamadım. Hiç.
En çok beni. Ben senin ilk göz ağrın. Anamın ilki olacağıma dağdaki tilki olaydım.
Ecem bana bir bardak su getirir misin?
Hemen.